9. sınıf edebiyat anlatım biçimleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ikinci dönem birinci yazılı konularımızın içerisinde, senaryomuzun içerisinde anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları da var. Ben bunu iki ayrı video halinde size anlatacağım. Önce bir konu anlatımı olacak, içerisinde bol uygulama olacak. Çünkü zaten sınavda da, değil mi, ikinci dönemin birinci yazılısında da daha çok böyle uygulama tarzını görmüş olacağız. Bu bizim için oldukça önemli bir konu. Bir paragraf verip bunun anlatım biçimini bize sormuş olacaklar. Burada teknik teknik ilerleyeceğimiz bir ders olacak. Peki bu dersi ilerlerken bu derste hangi materyali kullanacağız derseniz paragraf video ders kitabımızı kullanacağız. Paragraf video ders kitabımızın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Uygulama uygulama ilerliyoruz ve tekniklerle gidiyoruz. Şimdi paragraf sadece okuduğunu anlama değildir. Birkaç yıl sonra üniversite sınavında da bu konuyu göreceğiz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi paragraf, zaten 40 soru geliyor. Yaklaşık 30 soru paragraf, 10 tanesi de dil bilgisi şeklinde geliyor. O yüzden paragraf bizim için çok önemli. Bir rutine oturtmak, paragraf sorusu çözmek, mesela günde hiç çözemiyorsanız 10 tane çözseniz bu sizi ciddi anlamda ilerletmiş olacaktır. O zaman başlayalım. Şöyle bir ekranımız gelsin, bir ilerleyerek devam edelim. Şimdi anlatım teknikleri dediğimiz zaman biz anlatım biçimleri de diyebilirsiniz buna, anlatım tekniği de diyebilirsiniz. Burada neyi göreceksiniz? Açıklayıcı anlatım, tartışmacı anlatım, öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım, mizahi ve fantastik anlatım olmak üzere anlatım biçimlerini göreceksiniz. Size bir paragraf verecek ve bunun hangi anlatım biçimi olduğunu sormuş olacak. Burada yapacağımız şey çok basit. Tekrar söylüyorum. Birkaç tane teknik vererek şimdi ilerlemiş olacağız. Birincisi açıklayıcı anlatım biçimi. Eğer siz o paragrafın açıklayıcı anlatım biçimi olduğunu düşünüyorsanız şunları görmüş olmanız gerekir. Bu anlatım biçiminde mutlaka bilgi vermek esastır. Ne demek hocam bu? Herhangi bir konuda bilgi vereceksiniz. Mesela makaleyi anlatıyorum. Makale hakkında detaylı bir bilgi veriyorum. Denemeyi anlatıyorum. Deneme hakkında detaylı bilgi veriyorum. Hikayeyi anlatıyorum. Diyorum ki hikaye yaşanmış ya da yaşanabilir bir olayın anlatılmasıdır. Edebiyatımızda olay hikayesi ve durum hikayesi olmak üzere ikiye ayrılır. Olay hikayesi dediğimizde Ömer Seyfettin en önemli temsilciyken, durum hikayesi dediğimizde Sait Faik Abasıyanık akıllara gelir. Bakın bu tarz bilgiler veriyorsanız artık ne diyeceksiniz? Evet, bu bir açıklayıcı anlatım biçimi diyeceksiniz. Peki başka ne olacak hocam? Açık ve anlaşılır bir üslup tercih edeceksiniz. Yani ne anlatmak istediğinizi orada göreceğiz biz arkadaşlar. Açıklayıcı anlatımda kesinlikle tartışmaya yer verilmez. Bakın bu çok önemli. İkisi arasındaki fark, tartışmacı anlatımda biraz daha böyle sizinle konuşuyormuşçasına bir hava sergilenir. Soru işaretleri fazla fazla yer alır ama açıklayıcı anlatımda net bir bilgi verme esastır. Yine başka ne göreceksiniz açıklayıcı anlatımda? Tanımlamalar görebilirsiniz, örneklemeler, tanık göstermeler gibi düşünceyi geliştirme yollarına da denk gelebilirsiniz. Yani o açıklayıcı anlatım paragrafının içinde düşünceyi geliştirme yolu olarak bunlar verilir. Bir ayrı bir videoda onları zaten anlatacağım.
Buradaki amacımız okuyucuya bilgi vermektir. Yani hangi konuda yazıyorsanız yazın, siz bir bilgi alabiliyor musunuz? Buna bakacaksınız. Bir metin gördünüz, orada bilgi alabiliyorsanız evet diyeceksiniz. Bu bir açıklayıcı anlatım biçimidir ve daha çok düşünce yazılarında kullanılan bir anlatım biçimidir. Dedik ya hani nedir hocam düşünce yazısı? Bir deneme olabilir, bir makale olabilir, tamam mı? Bilgi vereceksiniz. Dolayısıyla burada kullanacağız ve öğretici olması çok çok önemli. İşte o bilgiyi size sunacak, öğretecek. Bu oldukça kıymetli olacak arkadaşlar. Peki hemen bir örnek verelim. Mesela biz bunun açıklayıcı anlatım olduğunu nasıl anlıyoruz? Hemen bir görelim. Mesela ben dedim ki size Servet-i Fünun topluluğu 1896-1901 yılları arasında Servet-i Fünun dergisi etrafında toplanan edebiyatçılardan oluşmuştur. Topluluk sanatçıları yeni bir edebi anlayış meydana getirdiği için bu topluluğa Edebiyatı Cedide adı da verilir. Topluluk Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Süleyman Nazif, Ahmet Şuayb, Hüseyin Suat Yalçın gibi sanatçılardan oluşur. Bakın ben size şu anda Servet-i Fünun topluluğu ile ilgili bilgi verdim, değil mi? Yani metnin dili anlaşılır ve sade, aynı zamanda nesnel bir anlatım kullandım ve burada bir bilgi verdim. O zaman diyorum ki evet, bu artık açıklayıcı anlatım paragrafıdır diyoruz, tamam mı? Açıklayıcı anlatım vardır. Çok çok basit, bu tekniği uygularsanız direkt zaten yazılıda da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Peki ikincisi nedir hocam? İkincisi artık tartışmacı anlatım. Burada arkadaşlar biraz daha kanıları değiştirme esasına dayanacak. Ne demek hocam? Sizin fikrinizi değiştirmeye çalışacağım ve sizinle esasında konuşuyormuşçasına bir hava sergileyeceğim. Tamam, fikrinizi değiştirmeye çalışıyorum ve okuyucumla sohbet ediyormuş gibi bir anlatım tercih ediyorum. Hakim olduğu metinlerde devrik cümleler ve soru işaretleri fazlasıyla görülebilir. Soru cümleleri görebilirsiniz. Bunları gördüğünüz zaman arkadaşlar biraz daha işiniz kolaylaşacak, tamam mı? Devrik cümleleri göreceksiniz, soru cümlelerini bulmuş olacaksınız. Tartışmacı anlatımın aslında o paragrafı bulmakta kolay olmuş olacak böylelikle. Ama dediğim gibi sizinle konuşuyormuşçasına bir hava sergilenecek, soru işaretleri olacak ve devrik cümleler kullanılmış olacak. Ama fakat, halbuki, oysa gibi bağlantı ögelerine de fazlasıyla yer vermiş olacağız. Bakın amayı çok fazla görebilirsiniz, fakatı görebilirsiniz, halbuki'yi görebilirsiniz. Peki bu anlatım biçiminde ne kullanacaksınız? Mesela örneklendirmeler, sayısal verilerden yararlanmalar, tanık göstermeleri görebiliriz. Hemen bir örnek konuşalım beraber. Bakın şimdi yine kendime döneyim. Kendimde değer verdiğim tek şey hiç kimsenin kendinde eksik görmediği bir vergidir. Kendi aklımı beğenmekle her insanın her gün yaptığını yapmış oluyorum. Kim kendini akılsız sayabilir? İnsanın kendini akılsız sayması mantıkça da mümkün değildir. Öyle bir sakatlık ki bu, onu kendinde gören kendinde görmüyor demektir. Öyle bir illet ki bu, devası yoktur. Ama hastanın gözü kendine çevrilip de bu illeti gördü mü, İllet dağılıverir, güneşin sisleri dağıtması gibi. Bakın bir sohbet havası var. Fikrimizi birazcık da değiştirmeye çalışıyor ve hatta soru işareti görüyor musunuz? Evet. O zaman ne diyorsunuz? Tartışmacı anlatım diyorsunuz arkadaşlar. Bizimle konuşuyormuşçasına bir hava sergileniyor. Sohbet havasını görüyorum, soru işaretleri görüyorum ve daha burada biraz daha sorular sorarak aslında o tartışmayı da alevlendirmeye çalışıyoruz. Devam ediyorum. Öyküleyici anlatım. Bakın şimdi öyküleyici anlatım genellikle öğrenciler şöyle betimleyici anlatımla karıştırıyor. Ama öykülemek demek hikaye etmek demek. Bir konu var ve size onu hikaye ederek anlatıyorum demektir. Kişi, yer, zaman ekseni etrafında da şekillenecek bu aynı zamanda. Ve bunu olay yazılarında göreceksiniz. Bir hikaye okuduğunuz zaman, bir roman okuduğunuz zaman orada mutlaka öyküleyici anlatım olmak zorundadır. Çünkü neden? Artık orada olayı size verecek ya, o yüzden bunu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. O zaman diyorsunuz ki daha çok olay yazılarında kullanıyoruz. Peki başka? Burada olaya ait zaman, şahıs ve mekanda mutlaka ama mutlaka bulunmuş oluyor, değil mi? Yani paragrafın içerisinde bir olayı görüyorum, bir zamanı, bir şahsı ve mekanı da görüyorum. Olayın olmadığı yerde öyküleme yoktur. Bakın bu çok net bir şey. Olay mutlaka olacak ve böylelikle öykülemeyi de görmüş olacaksınız. Bir hikaye, roman, masal, fable'larda görülebilir. Olay yazılarında tekrar söylüyoruz, kullanılan bir anlatım biçimidir. Şimdi mesela şurada neden öyküleyici anlatım olduğunu biz bir pekiştirerek aslında kanıtlarıyla verelim. Bakalım şimdi. Sabah ezanı okundu. Kalk yavrum, işe geç kalacaksın. Ali nihayet iş bulmuştu. Bir haftadır fabrikaya gidiyordu. Anası memnundu. Namazını kılmış, duasını yapmıştı. İçindeki Cenab-ı Hak'la beraber oğlunun odasına girince uzun boyu, geniş vücudu ve çok genç çehresiyle rüyasında makineler, elektrik pilleri, ampuller gören, makine yağları sürünen ve bir dizel motoru homurtusu işiten oğlunu evvela uyandırmaya kıyamadı. Ali işten çıkmış gibi terli ve pembeydi. Halıcıoğlu'ndaki fabrikanın bacası kafasını kaldırmış, bir horoz vakarıyla sabaha kağıthane sırtlarında beliren fecr-i kazibe bakıyordu. Neredeyse ötecekti. Bakın Ali, annesi ve çalıştığı iş yeri ekseni etrafında gerçekleşen bir olay görüyoruz. Yani olay var, kişi var, yer var, değil mi? Bir fabrika, artık kağıthane sırtlarındaki bir fabrikadan bahsediyorum. O takdirde diyorum ki evet, bu bir öyküleyici anlatımdır. Evet, öyküleyici anlatımın içinde betimleyici anlatım yer alabilir mi? Elbette yer alabilir ama olayın olması, kişinin olması ilk etapta öyküleyici anlatımı bize verir. Peki. Betimleyici anlatım nedir hocam? Betimleyici anlatım artık tasvir etmek demektir arkadaşlar. Kelimelerle resim çizmek demektir ve izlenim kazandırma söz konusudur. Yani sizin gözünüzde, sizin zihninizde bir şeyler canlandırabiliyor muyum ben? Bu canlandırmayı yapabiliyorsam evet, bu bir betimleyici anlatım. Tekrar söylüyoruz, kelimelerle resim çizmek olacak. Bakalım şimdi örneğimize.
Ufaklık denizaltının cam kapağını kaldırdı. Kapağın üzerindeki suların denize düşerken çıkardığı ses büyüleyiciydi. Çevresinde tuhaf kokulu ama solunabilir bir hava vardı. Denizaltıyı kıyıya yanaştırdı. Bir süre oturduğu yerden çevreyi araştırıp dinledi. Etrafta kimsecikler yoktu. Her yer sessiz ve ıssızdı. Bir tehlike bulunmadığına karar verdi. Çevik bir hareketle karaya sıçradı. Denizaltının kapağını uzaktan kumandayla kapattıktan sonra onu suyun birkaç metre derinliğinde beklemeye aldı. Bakın. Evet, bir olay yok burada. Burada denizaltı adeta gözümüzde canlandırılırcasına anlatılmış ve resim çizmiş değil mi arkadaşlar? Yani o tabii ki bir ufaklık var ama o denizaltının cam kapağını kaldırması gözümde resmediyor artık. Etrafta kimsenin olmaması, denizaltının kapağının uzaktan kumandayla kapatılması hep gözümde resmettiği için, gözümde bu olayları canlandırdığım için ne diyorum artık? Betimleyici anlatım vardır diyorum arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Evet, bu dikkat kesildiğimiz yer çok çok önemli. Az önce de konuştuk. Betimleyici anlatım ile öyküleyici anlatımı karıştırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar birbirlerine böyle yakın anlatım biçimleri. Burada ikisini ayırmanızın tek yolu betimlemede bir resim çizecek gözünüzde ama öykülemede mutlaka bir olay lazım. Mutlaka kişi, mutlaka yer lazım. İkisi arasındaki temel fark bu. Yani öykülemede biraz daha hareketlilik var değil mi? Olay ön planda, hareketlilik var ve bir zaman dilimi var ve o zaman diliminde gerçekleşen olaylar akıcı bir şekilde anlatılmış oluyor arkadaşlar. Peki mizahi anlatıma bakalım. Mizahi anlatım ne demek? Güldürü demektir, tamam mı? Yani sizi aslında biraz da gülerken de düşündürmeyi de esas alır. Bu oldukça önemli. Zaten okurken anlayabiliriz. Fantastik anlatım da günlük hayatta görmediğimiz kavramları göreceğiz artık arkadaşlar. Cinleri, perileri, ondan sonra devleri, değil mi? Bunları paragrafta görmüş olacağız. Hadi biraz uygulama yapalım. Ben şimdi şöyle uygulama benden çok fazla istemiştiniz çünkü. Şu uygulamaları beraberce yapalım. Siz de ben okudukça bunları bir bana söylemeye çalışın lütfen. Bakalım. İnsanın ihtiyaç duyduğu şey dışsal sorulara çözümler aramayı bırakıp doğru soruyu sormaktır. Ben kendi yaşamımı nasıl yaşamalıyım? Bunu yaptığında bütün dışsal sorular en güzel biçimde çözüme bağlanacaktır. Genelin mutluluğu nelerden oluşur? Bilmiyoruz. Bilemeyiz de. Fakat çok iyi biliyoruz ki ona ancak bize bildirilen iyilik yasasının uygulamasıyla ulaşabiliriz. Arkadaşlar bizim fikrimizi değiştirmeye çalışıyor. Bizimle sohbet havası içerisinde ki zaten soru işaretinde görüyorum. O takdirde ne diyorum buna? Tartışmacı anlatım diyorum değil mi? Yani bizim fikrimizi değiştirmeye çalışıyor. Bizimle konuşurmuşçasına bir hava sergiliyor. O halde tartışmacı anlatım diyoruz arkadaşlar. Peki.
Hadi bakalım, bu da sizde artık. Günümüzde teknolojinin hızlı gelişimi eğitim alanında önemli değişimlere neden olmuştur. Teknolojinin eğitim üzerindeki etkisi öğrenme yöntemlerinden sınıf içi dinamiklere kadar birçok alanı kapsar. Birçok eğitim kurumu dijital programlarını ders programlarına entegre ederek daha fazla etkileşimli bir şekilde öğrenmelerini sağlıyor. Sanal sınıflar, çevrimiçi öğrenme platformları ve etkileşimli eğitim yazılımları tolerans olmaksızın geniş bir bilgi yelpazesi sunma imkanı mevcuttur. Bize bilgi verdi mi arkadaşlar teknolojinin hızlı gelişmesiyle ilgili ve bunun eğitimde nasıl bir dönüşüme sebep olduğu ile ilgili? Evet, bilgi veriyor. Nesnel bir anlatım var, bize bilgi veriyor. Neydi bilgi veriyorsa anlatım biçiminin adı, siz söyleyin lütfen. Evet, açıklayıcı anlatım diyoruz arkadaşlar. Bilgi verdiği için açıklayıcı anlatımdır diyoruz. Çok güzel. Hadi bakalım bir sonrakindeyiz artık. Sonbahar mevsimi doğal renk cümbüşüne sahne olduğu büyülü bir dönemdir. Yavaşça yaklaşan serinlik, sıcak yaz günlerinin ardından rahatlatıcı bir ferahlık sunar. Yapraklar sıcak yaz renklerinden çıkmış, kızıla, sarıya ve turuncuya bürünmüş, ağaçların büyülü bir renk paletiyle doludur. Hafif rüzgarlar, dallardan düşen bu renkli cisimler havada dans ederken yerde yumuşak bir halı oluşur. Günler kısalırken güneş ılık bir sarı ışıkla gökyüzüne yayılarak sonbaharın havasını yansıtır. Hava tatlı bir melankoli ve huzur hissi verir. İnsanı düşlere daldıran bir atmosfer oluşturur. Sonbahar mevsimi doğanın dönüşümünün bir anıdır. Meyveler olgunlaşır, kuşlar göç eder ve toprak kışa hazırlık yapmak üzere düzenli aralıklarla dalar. Bu sezon doğanın geçişinin ve yenilenmesinin bir sembolüdür. Aynı zamanda insanın iç dünyasında da bir yansımayı bulur. Arkadaşlar, sonbahar mevsimini artık böyle bir gözümüzde canlandırdı mı? O renk paletinden bahsetti, ağaçların kızıla, sarıya, turuncuya bürünmesi bir tasvir ediyor değil mi? Bir gözümüzde bir resim çiziyor adeta. İşte bu resim çizmeye biz ne diyoruz? Betimleyici anlatım diyoruz, tamam mı? Kelimelerle resim çizdi şu anda. Bir olay yok, bir bilgi yok. O takdirde ne diyorsunuz? Betimleyici anlatım diyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım bunu da yapalım. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan genç bir öğretmen vardı. Adı Gamze'ydi. Gamze öğretmen çocuklarına sadece ders vermekle kalmıyordu. Aynı zamanda onların hayatlarına da dokunuyordu. Onun sınıfı onun için sadece bir ders dünyası değil, bir aile gibi bir araya geldikleri bir yerdi. Bir gün sınıfına yeni bir öğrenci katıldı. Adı Yavuz'du. Sessiz ve içine kapanık bir çocuktu Yavuz. Diğer öğrencilerin aralarına bir türlü dahil olamıyordu. Yavuz bir kenarda oturur, arkadaşlarıyla iletişim kurmazdı. Gamze, Yavuz'un bu hali üzerine derin bir endişe duydu. Bir gün sonra Yavuz'u sınıfta tutarak sohbet etmeye başladı. Yavuz ailesinin yeni taşındığını ve bu kasabada kendini yalnız bırakanları Ve arkadaş edinmekte zorlandığını anlattı. Arkadaşlar bir olay var mı? Gamze öğretmen var. Bir tane öğrencisi var Yavuz. Onunla onun problemlerine bir çare bulmaya çalışıyor adeta. Bir olay var değil mi? Kişi var, yer var, zaman var. İşte buna ne diyorsunuz artık arkadaşlar? Öyküleyici anlatım diyorsunuz değil mi? Öyküleyici anlatım diyoruz. Harika. Peki devam edelim. Tamam. Bir sonraki videomuzda düşünceyi geliştirme yollarını anlatacağım. Ayrı ayrı vermek istedim. Daha güzel oluyor. Böyle daha kolay bir şekilde de oturmuş oluyor. Günün sorusu gelsin, ödevler verilsin ve ders öyle nihayete ersin istiyorum. Ama şunu soracağım size arkadaşlar şimdi. Diyeceğim ki benden test sorusu da çözmemi ister misiniz bu konuyla ilgili? Önce ödev vereceğim. Burada da devamı da var. Yani çıkmış sınav soruları da burada. Video ders kitabımız çok önemli. Bir de bunu 4 sene kullanıyorsunuz. Sadece bu sene değil. Şuradan bir ödev vereyim. Çünkü başlık başlık ilerliyoruz biz zaten. Hemen arkadaşlar sayfamız, veriyorum ödevimizi. Şöyle bir saniye anlatım. 114'ten başlıyor 116'ya kadar. İki tane test vereceğim. Bu testi çözdükten sonra iyice de pekişmiş olacak. Ama benden istiyorsanız hani hocam bir de test çözelim, aşağı yazmanız gerekiyor. Hemen ben de çözmüş oluyorum. Ne istiyorsanız bakın yazılıyla alakalı neler istiyorsanız hepsini çekmeye hazırım. Son güne kadar yanınızdayım. O yüzleri beraber alacağız ve mutluluğu birlikte yaşayacağız. Günün sorusu geliyor ve ders öyle nihayete eriyor. Bizim edebiyatımızda olay hikayesi deyince aklınıza kim geliyor? Gelsin cevaplar aşağıda görmek isterim. Bir tane daha soracağım. Eser yazarda gelme ihtimali var ya, bir de onu sormak istiyorum. Anlatmıştım. Full tekrarımı izleyin mutlaka, yazılı provalarımı izleyin. Uzun hikaye kime aittir? Uzun hikayeyi kim yazmıştır? Gelsin cevaplar aşağıda bir göreyim. Siz ne isterseniz ben yapıyorum. Ben de sizden küçücük bir şey isteyeceğim. Eğer sizin için uygunsa tabii ki videoyu beğenip kanalı böyle arkadaşlarınıza önerirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. 1 milyona giden yolculuğumuzda beraber olmak benim için çok kıymetli çünkü. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.